Hocam Reisi Cumhur dün itibariyle sosyal medya için sert mesajlar verdi. Sosyal medya mecraları milli güvenliği tehdit ediyor. Kendi sosyal medyalarımızı kuracağız. Bunu en yakın zamanda sunacağız sizlere dedi. Hızlı bir şekilde çalışmalar devam ediyor dedi. Siz de daha evvel üzerine gitmiştiniz bu konunun.
Elhamdülillah. Yani bizim zannedersem 3 sene önce yaptığımız bir sohbetti o.
Evet.
Daha önce de burada da işledik. Yani neticede YouTube'da video yayınlıyorsunuz. Facebook'ta, Instagram'da, Twitter'da bir yayınlar yapıyorsunuz ama adamların elindesiniz yani.
Evet.
İstedikleri zaman sana dirsek gösterebiliyorlar ki bugün de gösterdiği günleri yaşıyoruz. Türkiye onlara yaptırım uygulamaya başladığından beri, yani Facebook, YouTube, Twitter gibi sosyal medya organlarının burada şube açmayı mecbur kılıp şube açmazsanız ceza keseceğiz size dediği günden beri zaten sosyal medyayı kullananlar, yönetici olanlar, hani bu biraz dava erbabı olanlar diyelim.
Evet.
Oyunlarla moyunlarla uğraşanlar değil de böyle İslam adına bir hizmet yapmaya çalışanlar ve bu hizmeti yaparken de dünyanın bakış açısını değil de hakkın iradesini ortaya koymaya çalışanlar. Onlar hissetmişlerdir zaten ikili oynadıklarını yani YouTube'un ve diğer sair organların istediğine aykırı davrananların engellendiğini, takipçilerin düşürüldüğünü. Onlar da yaşıyordurlar yani, görecekler. Böyle yapıyorlar. Daha da beter haller de yapabilirler ve geçen sohbetlerde dediğimiz gibi adama hiçbir şey diyemezsin. Çünkü adam resmen bu dükkan al kullan dedi bize. Kullanıyoruz.
Evet.
Yarın da bize hayır kapatıyorum çık diyebilir yani. Bu dükkana ne kira ödüyoruz ne bir şey yapıyoruz. Onun için hak ve salahiyet tamamen onda. Zaten ara ara durmadan şeyi gönderiyor. Kullanım kuralları.
Evet.
Kabul etmiyorum şansı yok.
Onaylama tabii.
Kabul etmiyorsan buyur kapı orada <laughs> diyorum sana yani. Kabul edeceksin, mecbur kabul ediyorsun. Ondan sonra o nasıl istiyorsa, neyi istiyorsa uyguluyor. Biz şimdi mesela reklam vermiyoruz. Reklam vermediğin zaman YouTube'a hiçbir zaten katkın yok.
Katkısı yok. Evet.
Senin üzerinden para kazanamıyor, hiçbir şey yapamıyor. Bu sefer daha öncelerde ne yapıyordu bizim mesela biz bir sohbet yayınladığımız zaman bütün şeylere çıkar. Normalde bildirimleri aç var ya, bildirimleri açtığın zaman bütün takipçilere düşmesi lazım.
Evet. Evet. Haber gidiyordu.
Haber gitmesi lazım.
Evet. Evet.
Şimdi ne yapıyor mesela? Son 5 aydır sen bir sohbet yayınlıyorsun. Takipçine bir hafta sonra gönderiyor.
Evet. <laughs>
<laughs> Bildirim bir hafta sonra geliyor adama. Yani böyle yıpratma politikaları uyguluyorlar. Kimilerini istediği gibi takipten çıkartabiliyorlar. Az izlensin diye, izlenimi az göstermek için neler neler yapıyorlar. Yapacaklar da gayet doğru. Yani biz şimdi orada YouTube bize bir pencere vermiş. Orada YouTube'un da yanlış olduğunu, yanlış işler yaptığını orada anlatıyoruz. Dünya kamuoyunda yapmak istediği insanlara böyle aşılamak istedikleri mikroplar var. Onları da söylüyoruz. Doğal olarak onlar diyor ki ya hem bizim penceremizden hem de bizim yaptığımız yanlışları söylüyorsunuz.
Onun için biz sizi engelleriz diyorlar ve engelliyorlar. Bunu 3 sene önce biz dile getirdik ki biz kendi milli YouTube'umuzu hatta o zaman bazı kardeşler yorumlarda söylemişlerdi. Ne koyalım ismini, hani bu YouTube var dedi. YouTube ya öteki. Biz de YouTube gibi bir şey yapalım sizin pencereniz gibi yani. İlle İngilizce isteniyorsa. Ötekiler bazı kardeşler de Türk Tübe olsun hocam. Türk Tübe. Tamam mı? Bu tip farklı isimler yani bu tabii platformu kurmak mevzu. Arka tarafta çalışan yazılımları güzel bir şekilde ayarlayıp kaliteli bir şekilde tabii ortaya çıkaraktan.
Yazılımlar, evet.
Tabii ki hani bunun bir daha üst seviyeye taşınma noktaları olabilir ama böyle tamamen de cahilane ve kullanılmaz bir şekilde çıkmasın. İyice araştırılsın. Mesela BIP programı Türk programı diye söyleniyor. WhatsApp'ın karşısında bu sunuldu ama ihtiyaçları karşılasın, evet.
İhtiyaçları karşılasın yani. Evet.
Çok çok özellikleri var diyor ama hala daha yeterince bir kalite bize sunmuyor yani.
Evet, evet.
Çok daha eksikleri var. Çalışılsın kaliteli bir şekilde, hatta buna aşırı derece önem verilsin. O zaman da biz bunu söyledik. Çünkü saldırılar bu şekilde olacak yani. Sen düşün, bir YouTube gibi bir platform kurmuşsun. Sosyal medya organı kurmuşsun. Neticede Türk devletleri ne yapacak? Hepsi zaten seni destekliyorlar. Türkiye'yi seven çok insanlar var. Şimdi bazı kardeşlerimiz şöyle bir laflar ettiler bir sıra. Filistin'e vurulduğu zaman, sahil yerlerdeki insanlara vurulduğu zaman şöyle bir söz kullandılar ki bu aslında yanlış tabirdi. Tabirde hata vardı yani. İşte Filistin düşerse sonra şurası düşer, burası düşer. Ya arkadaş zaten her taraf düşmüş. <laughs> Osmanlı zamanını yaşıyoruz zannediyorlar herhalde. Asıl burada söylenecek olan şu ki Türkiye ayağa kalkmazsa bütün mazlumlar ezilir. Bizim ayağa kalkmamız lazım yani. Ki hepsi de bize bakıyorlar. Ayağa kalkalım da. Yani şu an elhamdülillah ayaktaymışız gibi konuşmalarımızı yapıyoruz. Dilimizi gösteriyoruz, niyetimizi gösteriyoruz ama fiiliyatta çok ileride değiliz yani. Türkiye ayağa kalkmazsa zaten her taraf düşmüş. Düşmüş olanların da ayağa kalkması muhtemel değil. Böyle söylenmesi lazım bu sözün.
Evet.
Bizim ayağa kalkışımız da işte böyle zamanı okumamız lazım. Hani Cumhur Reisi biz bunu 3 sene önce, 4 sene önce söylediğimiz şeyler var. Cumhur Reisi daha bugün mesela. Bu çok geç kalınmış bir hareket aslında. Hızlı bir şekilde buna yönelip sosyal medyayı boş bırakmamak lazım. Bundan önce de mesela seçimlerde yüksek ölçüde oylarını kaybetmesinin ana sebebidir. Sosyal medyayı boş bırakmaları. Adamlar rahat bir şekilde ne yapıyorlar? Leke çalıyorlar yani.
Evet.
Atıyorlar. Zaten Allah korkusu yok ki. İftira mı ediyorum, etmiyor mu? Bu dert değil adam için yani. At iftirayı, sorun yok. Atıyorlar çok rahat bir şekilde. İşte şu son zamanlarda bir çalışma var. Ne yapıyorlar? Bir iftira atıldığı zaman ertesi gün hemen iftira olduğu çıkartılıyor. Ortaya seriliyor. Bu son zamanlarda oldu yani. Ama bu yerleşene kadar, bu hazırlık yapılana kadar adamlar kimleri kimleri kandırdılar. Hala da kandırıyorlar. Sosyal medya diye bir şey atılıyor mesela, görüyorsunuz. Haftada geliyor kardeşlerimiz, zikire gelen kardeşlerimiz aynı meseleyi soruyor. CHP'nin dillendirdiği tarzda soruyor.
2-3 gün önce çıkmış haber.
Evet, evet.
Yalan haber. O soru soruyor, bakalım ne olacak diyoruz biz de, bir açıklama yapsın karşı taraf. Ertesi gün bakılıyor ki yapılan o mesela geçen TÜGVA meselesi vardı.
Evet, evet.
TÜGVA'da yapılan düğün, işte düğüne şöyle yapıldı. Meğer düğünü yapanlar da CHP'liymiş. Hem kendileri düğün yapmışlar hem de bize düğün için verdiler diye adamları tenkit ediyorlar yani.
Evet, evet.
Bu tip bir sürü işleri var. Karşı tarafın dediğim gibi Allah korkusu olmadıkları için çok rahat iftira edebiliyorlar. Çok rahat sallayabiliyorlar. Sağlam bir çalışma olmalı. Cumhur Reisimiz güzel açıklama yapmış. Çok yakın zamanda kaliteli bir hizmet bekliyoruz inşallah.
İnşallah.
Kendi penceremizi açalım, kendi kurallarımızı koyalım. O şekilde dünyadaki herkese biz de yayın yapalım yani. İnşallah.
İnşallah.